Welcome to your first day on the job.
Taşkın da dans ediyor, fark ettin mi Tolga? Yazı yazarken ayağını şey yapıyor.
Kaç! Bir şey yok, öyle kaçtım. Gördün mü ne oldu? Ne olduğunu gördün mü?
Bana odaklandı. Neden kapıyı açıp gidebilirsin? Bana odaklandı galiba.
Oo, kapı açıldı!
Bu ne lan?
Ananı avradını geldi. Oo oğlum iki taneler, iki tane.
Kaç kaç! Kaç lan, gel çabuk!
Gel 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 gel, öldü.
Sikerim seni, git. Nasıl öldü?
Biri Tolga öldü.
Tolga öldü mü? Kaç! Sikerim. Tolga sana demedim, dur.
Burası da kapalı.
Kapattım şeyi.
Kapalı bura. Ne yapacağız amına koyayım?
Ya of. Hareket resim değiştiriyor, öyle söyleyeyim sana. Resim değiştiriyor amına koyayım.
Ayşe.
Öyle. Hitler.
Ananı sikeyim. Siktir git. Ya bu ne alaka ya? Ya ben ya sikerim ama ya. Desene direkt yemeğe zaten elim full dolu gibi. Ben de gittim.
Kendi seçiminde hocam.
Tamam, sağda şu bottle var. Burada da giyotin var, orada da giyotin var. Ama ben dedim. Ben demedim mi ama?
Ben onu götürüp bıraktım 15K.
Burası da kilitli. Amına koyayım, orayı açtık ya. Sola gideceğiz.
Hop.
Ha siktir ya. <laughs> Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Hayır ya, hayır ya.
Aptal ya. Lan etrafta her bir şey var.
Erdem öldün mü? Yine. Kapı nerede? Burada da baba var.
Hayatta kalma mücadelesi bak.
Geliyor. Taşını sikeyim. Taşına sokayım taşkın. Taşkının taşına sokayım gibi oldu.
Evet. O geliyor geliyor.
Yakalanma lan.
Öldü.
Senin ben amına koyayım ben senin.
Ya taşla niye ilişkiye giriyorsun ya?
Dün akşam süperdik oğlum. Ne bileyim.
Lan ne ya süper olmamızın sebebi önümüze adam gibi bir yaratık çıkmıyordu. Amına koyayım, içeride 4 tane yaratık vardı.
Doğru.
Dışarıda 6, 2 tane dev, 3 tane farklı yaratık var amına koyayım.
Bu bura çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
İçeri giriyorum, biri götümün biri beni götüme elliyor falan böyle.
Anladın mı?
Ben saklandım kenara, tamam mı? Şak diye beni öldürdü. Sen kaçarken seni bırakıp bana kaldırdı yarrağını ama. Ben önüne koyayım ya.
Ama şu an o dünkü şey var ya açtığında dün oynadığımız save'in altında şey yazıyor.
Evet aynen.
70 70 bir şey yazıyordu. Onunla alakalı olabilir.
Şu anda kulüpte keyfim yerinde.
Gel.
Arasan da seni duymuyorum.
Anda kulüpte keyfim yerinde, arasan da seni duymuyorum. Sanma çekilirim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum. Şu anda kulüp.
Ah, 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 ah.
İndiremiyoruz.
Nasıl?
Seni indirmen lazım en başta.
Bu ne?
Bu adam yanlış mı bağırıyor? Beni dinlemiyorsunuz. Burada bir şey var.
Tamam gördük. Tarıt tarıt!
Tolga öldü, Tolga öldü. Tarıt var, tarıtı kapat.
Tarıt nasıl kapanıyor?
Ölmedim.
Solunda. O kırmızı bir nokta var, düşman.
Tamam.
O mayın o, mayın o.
Ne oldu lan? Ne oldu lan bana? Ne oldu lan? Ha şey o. Bırakmıyor ki beni. Bir de şöyle bir şey de oluyor. Sadece sizin radarınıza giren şeyler de kapatma yetkim olabilir. Çünkü siz çok fazla tuvalet şey oldu böyle. Şöyle düşün. 6 saniye benim ekranımda gözüktü, sonra 10 saniye gözükmedi. 6 saniye gözüktü, 10 saniye gözükmedi benim ekranımda. Ve siz yakınlaştığınızda o 6 saniye gözükme şeyi devreye giriyor ama işte onu nasıl yapacaksın?
Bu taraftan gidelim abi. Fire exit var. Nice.
Çıkalım hemen o zaman.
Fire.
Aa, arkamdan bir şey.
Oğlum arkanızda. Neyi kapatayım amına koyayım? Nereden geldi?
Öldü.
Geziyordu şu an.
Ya bu piç kurusu var ya. Amını sikim senin orospu çocuğu. Siktir git lan buradan. Bu işte ya. Bak fare yüzlü orospu çocuğu. Payback olarak kaç verecek acaba? 300. İşte bu. İşte bu. Orospu çocuğu alacaksın onu ağzına. Lok lok lok.
Aldı mı bunu?
Aldın mı bunu? Taklaya geldi.
Taklaya gelecek.
Hayır ya.
Kafana yapıştı. Hayır.
İki tane oldu.
Hayır.
Mip.
Surprise!
Ah. Yaşıyorsun.
Ben geçiyorum.
Köprü yıkıldı, alo. Niye öyle oldu? Hayır, dışarıdaydım. Aşağı atlıyorum o zaman.
Çıkamıyorum ben oraya. Dur sağımdasın sen.
Ananı avradını. Taşkın.
Geçemiyor, çok kalabalık Tolga'nın etrafı. Ve Tolga'yı galiba sikiyorlar abi şu an.
Dur. Harbiden bir şey var lan.
Ne lan o? Oha o ne? Robot lan o.
Dikkat et.
Robot oğlum o.
Ne oldu anasını
Amına kodumun robotu.
Got gibi kaldın. Canavar gibi bir şey var ha.
Ne yaptın lan?
Yanlışlıkla flash'ı kendime attım. Ne sikeyim, öyle açma. Ödüm götüme girdi amına koyayım. Dur. Hand grenade'i bırakayım mı? Bunu ben alayım.
Allah kahretsin.
Ne var arkamda? Bir şey var.
Ne demek?
Sağında çık.
Hayır!
En son değil, ondan önceki. Karşılaşacaksınız şimdi.
Ne oluyor lan?
Oğlum gel, slime var. Gel gel gel.
Kaçtım.
Bu zaten yavaş da bundan şey yapma.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kapıyı kapat. Ay geliyor, geliyor, geliyor.
Gel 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 gel. Yukarı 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 yukarı.
İyi kaçtık. Motor.
Daha inmemiştim. Gel hadi gel.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Bir şey yok da niye yara bandını yaptırıyor?
Köprüyü yıktık ya, bir şey yok. Ya bir şey var, bir şey var.
Tamam tamam, ondan korkma, gel.
Yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden?
Lan burada bir köpek möpek bir şey var. Hayvan gibi koşuyor.
Oha!
Kaçın. Buraya gelin.
Taşkın şurada öldü.
Nerede o? Bir tane daha geliyor arkasından ha. Büyük kocaman bir şey.
Nasıl attım lan? Bir tane daha atsana kafalarına. Alamayız ki ya. Büyük de var. Sağdaki daha büyük. Geldi geldi geldi.
Kapat kapıyı, kapat.
Yarıyor yarıyor. Mal gibi oldular.
Gel gel gel. Git git git. Gidelim mi? Gidelim bence.
Lan burada nasıl döndüreceğiz oyunu?
Götünüzü sikmemi istemiyorsanız susun, başım ağrıyor, bağırmayın boş boş.
He? Neden? Serbest olduğu için mi? Serbest diye bıraktılar, amına koy, koy amına koy, anlat her şeyi.
Değil mi School Light?
Hadi gel aşkım, Demes kollarımı içelim seni.
Biz kötüyüz aynen.
Ses kaydım al, ses kaydım al. Ses
Konuşmam lazım boyunca.
Ses kaydım.